I'm just calling to say I say.
Ya Allah kahretsin. Allah!
I'm just
Selam dostlar, yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Pochinki'ye doğru iniyoruz ama demin ben üstüme baktığım zaman kimseyi görmüyordum yani. Bakın şu gözlere baksanıza yani, buraya adam inmezse de, ha gördüm, bir takım indi, bir takım indi, güzel. Yani atlıyorum atlıyorum adam bulamıyorum. Aa var ya, pompalıdan çok korkuyorum ya. Tek yesem var ya direkt gittim. Direkt. Lan oğlum bu demin bu demin uçakta bağıran çocuktu lan herhalde. Bak bak bak, adam pompalıyla raşa geliyor, raşa. Arkadaşı düştü diye. Bizim ekipten direkt loot. Bizim loot'a loot peşinde koşarlar. Allah. Mermi yok. Lan alma leşlerimi. Ver şu silahı ver. Ya beni de kolsuz yaptın. <laughs> Yapamam size. Aa benim bir kilim yok. Çalmış ha. Kilimi çaldı. Yalnız bunlar belli yeni başlamış oyuna gibi. Çocuk veya çocuk yeni başlamış da olabilir. Çünkü çocuk <laughs> hiç şeyim yoktu. Neyse hiç loot mut yapmayacağım. Bu mermileri beni bir yere kadar götürür. Zaten adam öldürüp loot yapmayacağım mı? Onun için lootlanmaktan nefret ederim. Hızlı bir şekilde direkt buradan bir school yaparız. School'a demin inen gördüm. Yalnız buraya neden bu kadar az adam iniyor ben anlamıyorum.
A few moments later.
Oyunun son haftalarında çok rank kasıyorlar. Ama öyle böyle busmuyorlar, öyle böyle. Aa, dolu burası çok güzel.
Taktiklerimi kullanarak. Yani bak gelirim buraya, tamam mı? Şöyle inerim. Beni duyarlar, tamam mı? Şöyle bir kere sıkarım. Tamam mı? Kaç kişi olduklarını bir öğrenirim. Ses alabiliyorum. Önce birini düşürür, ondan sonra araça çıkarım. Neyse, göstermiyorlar. Biz demek ki rushlamamız lazımmış. Gösterdi. dört kişi. Burada. Dışarı çıktı. Tamam. Heh. Şimdi iki saat kim loot yapacaktı? Yani arkadaşlar bir silahınızı bulun. Toplanın. Zaten nasıl olsa adam öldüreceksiniz. Yalnız benim bir kilim gelmedi bana. Bunlar üç kişi miydi bilmiyorum tam olarak. Toki dolu. Toki'ye gideceğim hemen. Ha burada. Botmuş. Tamam. Gidelim seri bir şekilde. Aha, ne yapıyor bunlar? Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Yalnız kötü kaldım. Benim bir can basmam lazım. Arabadan düşerken bayağı bir canım düştü. Toki'de görüyorum. Yalnız bana bir dürbün şart. Ah Toki, Toki, bu Toki'nin pusucularından nefret ediyorum.
Ha, hayır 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 hayır. Üst katta değil bu. Ya Allah kahretsin. Burada değildi bu ya. Bu değil sadece. Bunun haricinde bir daha vardı. Ah. Bak bak var var var. Alt katta alt katta. Alt katta alt katta. Alt sol evde. Sol evde büyük ihtimalle orada. Tamam, burada değil. Pusma be kardeşim. Pusma. Burada büyük ihtimalle burada. Allah!
يا اسطى يا اسطى يا اسطى يا اسطى
Ha, gel böyle botlara öl. Kıl payı kurtuldum.
يلا
Altım altıma sıçtım.
يا اسطى
Yok öyle bir dünya.
يا وقف أقول لك إيه.
Öyle bir dünya yok. Pusmazsan eyvallah derim.
يا مانوب يا مانوب، تعالى لي room يا مانوب.
Yallah yallah yallah. Yallah bot yallah.
تعالى room يا مانوب، يا مانوب تعالى room.
Küfür mü ediyorsun? Artık ne diyorsan sana.
يا مانوب مش بيتكلم. قول.
<laughs> Ama adam çok kötü pusmamış mı ya? Altıma sıçtım. İkisi de aynı evde. Tamam mı? Pusuyorlar. Yani mantığa baksanıza. Şimdi bir ne tarafa baksam. Yalnız shelter tarafına bir bakalım. otuz üç kişi var. Alan halen büyük. Ses aldım. Ah. Abi ne yapıyorsunuz siz buralarda Allah aşkına? Ha böyle de rank kasılmaz. Bari rank kasacaksın. Niye ses veriyorsun? Yat olduğun yerde. Aha fişek mi? Öf. Öf. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir sekiz x'imiz var mı? Yok. Gerçi hiç dürbünümüz yok ama. Fişek güzel oldu. Fişek. Bir dakika. Bu tek değil.
Yalnız M M iki yüz değil pardon. M K'yı çekmem lazım. Tamam. Bunu da bir otomatiğe çekersem çok güzel olacak. Aha, araba gidiyor. Araba gidiyor, araba gidiyor, araba. Evde. Ve yatıyor. Adamlar full pusuyor ya. Pusmaktan başka yaptıkları bir şey yok. Güzel altı x. Yalnız bir araba gitti, o araba bunlar değildi. Kilo otuz yapar mıyız sizce? Adam bulursak kilo otuz yapabiliriz.
Two thousand years later.
Ulan bu buggy ne bereketli bir buggy çıktı ya. Gidiyorum gidiyorum benzin bitmiyor. Kardeşim. Bot mu? Güzel. Arada bir bot öldürmek güzel olur. Yalnız önümde bir araba durmuş. Bu aha fişek atmışlar. <laughs> Ya adamsınız. Çok iyi, en azından adamların yerini öğreniyorum ve kilo otuz yapmaya çalışacağım. İnşallah yaparız eğer adam bulursak. Hadi be. Son. Ha, yapamıyoruz. Adamlar gidiyor. Kalan sayısı hızlı bir şekilde düşüyor. Aa! Canı sıfır be. Canı sıfır. Abi ben nasıl böyle oldu ben anlamadım. Çok güzel gitmiştik. Yalnız adam çok kötü oldu ya. Ben onun oradan geleceğini düşünmedim ama takıldı ya. Öldü diye bıraktım ben onu ya. Öldü diye bıraktım. Yoksa gidiyordu.
Tüh, kötü oldu. Yalnız adam öldü diye bıraktım. Onun bokuna gittim. Bayağı bir kötü oldu bu. Ne güzel maçtı. Bir bakalım sonuçlarımıza ya. yirmi iki üç bin iki yüz hasar. otuz kaç? otuz iki otuz üçe yakın killik bir hasarımız var. Yalnız bu ikisini de alsaydım yirmi dört kilimiz, diğerlerini de alsaydım otuz kile ulaşabilecektik. Yalnız ben adam öldü diye bıraktım. Ama o kadar sıktım ki bak geri sarın, tekrar izleyin. Öyle böyle değil. Sıktım ama nasıl düşmedi ben anlamadım. Büyük ihtimalle yeleği olduğu içindir. Ben de düştü diye bırakınca artık toparlayamadım. Güzel bir maçtı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım olsa da eğlenmişsinizdir. Bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.